Oh be, sabah olmuş vallahi. Ay güzel balıklarım, ne yapıyorsunuz? Size sonra yem atarım belki. Hı. Ay gideyim de anneme şey yapayım. Günaydın anne. Ay.
Günaydın mı?
Ne oldu? Hı, geldim. Günaydın.
Ne günaydın?
Anne ne oldu ki?
Derslerinden düşmüşsün.
En çok hangisinden düşmüşüm?
Hepsinden düşmüşsündür benim için.
Hangisinden düşmüşüm peki?
Matematik çok kötü.
Geri.
Diğerleri de benim için berbat.
Biliyorum anne, matematik öğretmenimiz değiştiği zaman çok şey olmaya başladı da. Yani değişince içim artık matematiğe sığmamaya başladı öğretmen değişti.
Ya tamam, sus sus. Sana özel öğretmen tutacağım.
Ne? Anne ne olur tutma. Anne ne olur tutma. Allah rızası için tutma.
Dıt dıt. Alo. Merhaba Ali Bey. Evet. Evet. Çocuğum bu aralar hiç ders çalışmıyor. Ona bir özel öğretmen tutmak istiyorum. Sizde iyi bir öğretmen var mı? Tabii ki var hanımefendi. Hemen ben size gönderiyorum. Merak etmeyin. Tamam Baldi Bey, teşekkür ederim. Görüşürüz. Kızım.
Efendim anne?
Ben pazara gidiyorum. Baldi öğretmen de birazdan gelir. Hadi.
Tamam.
Bay bay.
Ben o sırada yukarıda bir şeyler yapacağım.
Tamam, ben gidiyorum.
Roblox'a gir, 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 gir. Annem gidince ben. Ay, bir güzel oynayayım şunu da. Oh be, dünya varmış vallahi. Kaç gündür Roblox oynamıyormuşum be. Dersten kafam yoruldu vallahi. Ay, ne güzelmiş bu da ya. Oynamaya bayıldım. <laughs> Birazcık da başka bir şey mi yapsam? Yok ya. Annem zaten oyuncak almıyor. Pişman olmuyor da. Ya benim bir hayatım var. Benim bir tane bile oyuncağım yok ya. Neyse. Ay kim geldi ya? Neyse bakayım. Bu kim? Kimse.
Merhaba çocuklar, hadi geçin.
Ben niye geçemiyorum çocuğu? Ha? İnşallah defterinizi kitabınızı hazırlamışsınızdır çocuklar.
Hazırladım. Yalnız neden çocuklar diyorsunuz anlamıyorum. Tek bir kişi var. O da benim.
Bilmem ki. Belki ben seni 3-4 çocuk yapabilirim.
Nasıl yani?
Bununla eğer ders çalışmazsan 3-4 parçaya böler senin kopyalarını oluştururum çocuğum.
Elinde ne var göremiyorum şu an.
Gözün mü kör bak, gözü de sokarım bunu ha. Gördün mü şimdi?
Ay bismillah.
Çabuk ders kitaplarını alıp buraya geliyorsun.
Tamam. Hemen geliyorum.
Çabuk. Bunu da almayı
Benim adımı biliyorum ki. Ben bu partiden kaçmazsam benim adım Cemre değil. Geldim hocam, neredesiniz?
Odamdayım Cemreciğim.
Geliyorum. Ay bismillah.
Gel buraya otur çocuğum.
Oturayım. Ben şuraya.
2 artı 2.
4 eder.
Peki. 200 artı 200.
400.
400 artı 500.
900.
1000 artı 5000.
Hocam tuvalete gidebilir miyim? Çok sıkıştım.
Hayır, beni sinirlendirme. Hiçbir yere kaçamazsın. Kapıları kilitledim.
Gidip şuraya bir yere saklanalım. Hemen.
Neredesin? Bu kapıyı kilitlemem lazım.
Kapı.
Neredesin çocuğum? Bir şeycik yapmayacağım.
Eyvah. Şimdi büyük bir bok yedim. Beni bulamazsın.
Ha, sesini duydum.
<laughs>
Demek öyle ha? Ben seni şimdi bulurum. Ha, internet, ne internet ya? Elektrikler gitti. Ha. Neyse ki perdeleri kapatayım. Niye kapatamıyorum?